Ordumuza, Karadeniz'e ve ülkemize geçmiş olsun. Ee, şiddetli yağışların başladığı ilk gün itibaren bugün üçüncü gün e, Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetinde e, İçişleri Bakanımızın talimatlarıyla ki bugün yine Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız şehrimize geldi. Dün AFAD Başkanımız geldi. Devletimizin bütün imkanlarıyla, büyük şehrimizle, on dokuz ilçemizle, devletimizle, milletimizle el ele e, selin ve heyelanın, şiddetli yağışların yaralarını kısa sürede e, sarmaya çalıştık Allah'a çok şükür. E, Ordu genelinde Altınordu ilçemize metrekareye doksan iki kilogram, e, Fatsa'ya yüz yirmi kilogram, Perşembe ilçemize de yüz otuz kilogram yağış düştü. Allah'a çok şükür can kaybı yok. E, üç vatandaşımızı, biri altmış altı yaşında bir erkek vatandaşımız, birisi yetmiş üç yaşında bir e, kadın vatandaşımız, teyzemiz, bir de bugün on beş yaşında bir gencimizi AFAD'dan arkadaşlarımız e, kurtardı. Sağlık durumları gayet iyi. E, bizim burada e, üç yüz elli bir e, iş yeri, e, otuz iki konut, otuz beş araç sel ve heyelandan etkilendi. E, biz hemen hasar tespit komisyonlarımızı ilk gün sabah beş itibariyle kurmuş olduk ve esnaflarımız, iş yerleri dolaşıldı ve onların zararları tespit edildi. Devletimiz güçlü, devletimizin şefkatini ve e, sıcaklığını biz e, iş yeri zarar gören, konutu zarar gören vatandaşlarımıza göstermeye gayret ediyoruz. Yağışların olduğu ilk gün itibaren tüm ekiplerimizle beraber e, sahadayız. Özellikle şu an içinde bulunduğumuz Ordu, Samsun e, Karayolu, Altınordu geçişinde e, sahil yolunda heyelandan dolayı çok ciddi bir e, tehlike vardı. Kapanmıştı. Karayolları Teşkilatımız çok güzel bir çalışmayla e, orayı açtı. Şu an e, bu hattımız açık. Yine e, Ordu, Giresun sahil yolumuz Gülyalı geçişinde heyelan vardı. Orada da yine arkadaşlarımız güzel bir çalışma yaptı. Oradaki hattımız da açık. E, az önce Karadeniz Akdeniz yolu var. Mesudiye yolumuz. Orada heyelan olduğu bilgisi gelmesi üzerine risk almadık. Yolu e, kapattık. Trafiği Görköy üzerinden verdik. Yani trafikte bir aksama yok ama işimizi sağlam yapmamız lazım. E, şimdi oranın açılması için arkadaşlarımızla beraber çalışıyoruz. E, kısacası Büyük bir felaket ki her köprü, mesela şu an içinde bulunduğumuz Bülbül Deresi taşmıştı. Birkaç mahallemiz iş yerleri su altında kalmıştı. Bülbül Deresi, e, Civil Deresi, Melet Irmağı, her köprü başına bizim iş makinelerini koyduk. Ağaç kütüklerini temizlemek için. E, hep birlikte e, bu selin ve heyelanın e, zararlarını en az şekilde e, gidermek için el birliğiyle çalışıyoruz. Tekrar geçmiş olsun. E, Ordu genelinde e, Altınordu ilçemizde risk altında olan üç evden on iki vatandaşımız, Fatsa ilçemizde de risk altında olan on evde otuz beş vatandaşımız, toplamda kırk yedi vatandaşımız da AFAD'ımız, arkadaşlarımız tarafından güvenli yere yerleştirildiler. E, risk altında olan evleri tahliye ediyoruz ki Allah muhafaza bir sıkıntı yaşamasın.